Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir podcast'le beraberiz. Birazdan Atakan'a bağlanacağız. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Güzel bir yayın sizleri bekliyor. Evet arkadaşlar.
Evet. Geldim. Selam arkadaşlar.
Hoş geldin canım.
Kanada'dan Atakan Özkan, Dedikodu TV'den herkese merhabalar. Yeni bölüm, birinci bölümdeyiz. Çok heyecanlıyım ya.
Çok ben de manyak heyecanlıyım şu anda.
<laughs> Kış vakti alışık değiliz. İlk defa bir Dünya Kupası kış vaktine, yani bizim burada kış vaktine geliyor. Katar'da hava 40-45 dereceymiş maç oynanan saatlerde. Katar'da Dünya Kupası var abi, ne diyorsun?
Katar'da Dünya Kupası var.
Ve Türkiye içinde yok.
Ben Türkiye içinde yok. Ama ben Amerika'yı şu an takip ediyorum.
Gene
Yapacak bir şey yok.
ben de Kanada'yı
Ne yapayım abi ya? 2026 Amerika ve Kanada'da olacak.
2026 Kanada'da büyük ihtimalle Toronto'da verirler bir maç. Ama abi biz hazır değiliz ya. Yani bizim buradaki statlar gerçekten çok kötü.
Burada böyle.
Türkiye'de yapılan statları biliyorsun. Türkiye'de efsane statlar yapıldı. Her şehre büyük büyük statlar yapıldı bu organizasyonu Katar'dan önce almak için. Bir de Katar'da şöyle bir şey var abi. Bir tane stat var. Konteynerlarla yapılıyor. Adamlar konteynerlarla bilmem işte 7 bin mi 500 bin mi öyle bir şey.
Çok ilginç. Para baba.
Para baba, vallahi para. Adamlar konteynerla stat yapıyorlar. Millet gittikten sonra o konteynerleri geri alıp o alanı tekrardan temizlemiş olacaklar.
Büyük ihtimalle şeyde Amerika'dakini de futbol sahalarını kullanacaklar.
Portable.
Futbol derken Amerikan futbolu. Burada var soccer dedikleri işte futbol yani bizim futbola burada soccer deniyor.
Bizde de soccer deniliyor ya. Hiç yani alışık değilim.
Futbola da futbol denildiği zaman da Amerikan futbolu oluyor.
<clears throat> Amerikan futbolu veyahut da evet.
Onların statları güzel. O şeyi kaldırır. Maçları kaldırır. Soccer dedikleri yani futbol. Asıl bizim futbolun statları ufak. Yani World Cup'a falan kaldırması mümkün değil.
Çok çok ufak. Değil değil.
Ya mümkün değil yani.
Mümkün değil. Bir de şey böyle statlar çok o kadar dandik ki seyirci yerleri hep böyle açık. Hiç kapalı stat yok.
Tabii tabii canım, tabii canım.
Açık.
Hiç şey değil.
Çok kötü. Çok çok kötü.
Ama kesin bir maçına gideceğim, onu sana söyleyeyim. Ya böyle bir şey ayağıma kadar gelmiş yani.
Ben Toronto'da olduğumda ben de.
Bir de hayatımda ben nerede izleyeceğim World Cup'ı?
Bira içmek galiba yasak. Ya da sarhoş olmak mı yasak?
Hadi canım.
Öyle kuralları var. Gerçekten çok değişik kurallar koydular. Ya bira içiyorsun da sarhoş olmak yasak. Yani kime göre sarhoş oluyorsun yani? Ondan sonra domuz eti yemek yasak. Yani Hristiyanlara sen domuz eti yiyemezsin nasıl diyeceksin? O da bir meçhul.
Abi keşke Türkiye'de falan yapılsaydı bu ya. Hiç yoktan şeye katkısı olurdu ekonomiye.
Türkiye geç kaldı abi.
Katar'ın neye ihtiyacı var baba World Cup'tan gelecek paraya yani oradaki turizme bilmem ne. Gelir de olur hiç yoktan ülke. Sen ne yapıyorsun? Sen neler yapıyorsun? Türkiye'den sonra alıştın mı?
Ben neler yapıyorum abi?
Türkiye'den sonra garip geldi ya. Yani Türkiye çok güzeldi. Yemekler harika. Döneri çok özlemiştim. Simiti çok özlemiştim. Böyle hakiki serpme kahvaltı yerlerini çok özlemiştim. Ben paso yemeğe gittim zaten. Hikmet abiyle bir 10 günlük sürecimiz oldu. Onunla güzel bir 10 gün eğlendik. 4 tane şehir sığdırdım. İstanbul, Ankara, İzmir, Samsun. Oraları gezdim ettim. Tarihi yerlere gidebildiğim kadar gittim. İstanbul çok güzel ama çok kalabalık. Çok kalabalık olduğu için de ben kalabalık sevmiyorum artık. Yani böyle artık o city boy lafından hani şeyinden kalıbından çıkmış birisiyim. Ben artık şehir çocuğu değilim. Gerçekten böyle kırsal bir yerde ev alıp yaşamak istiyorum. Öyle bir hayalim var. Orada yaşayamam yani İstanbul'da. Çok hareketli. Güzel bir şey bu. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Ben normalde günde 10 saatten aşağı yattığım zaman gerçekten kendimi hala yorgun falan hissediyordum. İstanbul'da yemin ediyorum sana 3-3,5 saat yatıyordum günde. Ve full enerjiydim her gün. Niye?
Ama baba tatil olduğu için öyle.
Çünkü şehir hep hem tatil ama şehir de şey abi böyle herkes akıyor abi akıyor dediğin gibi rush herkes de bir ne denir ona?
Akıyor, yaşıyor şehir.
Siz Türk pis Türkler ne diyorsunuz? <laughs>
Ya şöyle bir şey var. Yani saat yani hiç fark etmiyor Türkiye'de.
Acele var. Herkes acele ediyor bir yere.
Yani gece 3'te de ne yapmak istiyorsan onu yapabiliyorsun. O güzelliğini seviyorum.
Evet. Ya ben şu an
Karnın mı acıktı? Git sıkkımdan ye gel mesela.
aynen aynen. Ya ama işte
Kebap istiyorsun gece, bilmem ne istiyorsun. Çıkıyorsun babacığım, yiyorsun, evine getir diyorsun. Burada böyle bir şey mümkün mü ya?
şehir uymuyor.
Şehir uymuyor. Ha, şehir uymuyor.
Mümkün değil. Sosyal hayat, sosyal aktiviteden bahsetmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar Kanada'ya veya Amerika'ya gelmeye can atan insanlar var ya. Böyle kıçlarını yırtıyorlar. Ya ben Amerika'ya gelmek istiyorum. Ben Kanada'da yaşamak istiyorum. İşte Kanada, işte Amerika. Baba var evet. Burada çok imkan var. Ama buradaki imkanlarda şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Sosyal aktivite yapamıyorsunuz istediğiniz gibi.
Türkiye'de çok aktif olan bir insan.
Burada kesinlikle canı sıkılır yani.
Sosyal çevresi kesinlikle bence de canı sıkılır yani. Gezecek yer yok.
Kesinlikle sıkılır.
Buluşmalar, görüşmeler hep zamanla önceden ayarlanıyor. İşte ne bileyim ata işte 2 hafta sonra cumartesi günü şurada buluşuyoruz. Anladın mı? Böyle spontane hadi baba işten çıktık akalım. Bilmem ne yapalım. Ortamı yok. Aslında bilmiyorum, biraz yanlış da söylüyoruz.
Çünkü herkes zaten aynı işi yapmıyor.
Şimdi çelişkiye de düştüm kendi kendime. Aslında var, aslında öyle bir ortam da var. İşten çıktıktan sonra happy hour muhabbeti var ya bunların.
Ya var ama şöyle her gün aynı şeyi yapmak zorunda kalıyorsun. Canın işte atıyorum BKM mutfağa mı gitmek istedi? BKM mutfağa gidemiyorsun abi. Yani gidip de bir canlı Türk tiyatrosu izleyemiyorsun. Yılda bir kere falan geliyorlar. Türk sinemalarını gidip sinemada izleyemiyorsun. Dilimiz Türkçe yani. Tamam diğerlerini yapabiliyorsun, edebiliyorsun ama <clears throat>
Ya sen şey olarak düşünüyorsun canım. Türk olarak burada adapte olmayı düşünüyorsun.
evet, evet.
Okey. O başka bir şey.
Yani Türk olarak burada adapte olmak gerçekten zor ya. Yani Adam hiçbir şey yapmasa her hafta sonu maç var abi. Gidiyor statta maç izliyor. Bak sen dünyanın en yaşanabilir güzel yerlerinden birinde yaşıyorsun. Kaliforniya eyaletindesin. Kaliforniya adı bile manyak. Ama gidip de denize rahat rahat yüzemiyorsun baba. Ya dalgalı oluyor ya köpek balığı çıkıyor. Ya Türkiye öyle mi?
Hep dalgalı. Pis.
Pis yani. Türkiye öyle mi abi? Türkiye'de Marmaris'e git.
Cennet.
Ege'de Ege cennet ya. Antalya'ya git.
Paranız var tabii size cennet. Şu anda yorumu görüyorum. <laughs>
<laughs> Ya bence çok iyi abi. Ya Türkiye cennet. Vallahi cennet. Çıkar göster.
Biz de 18'den bozdursak doları bize de cennet olur diyor. Şu anda millet. 22 senedir Amerika'dayım ben. Yani hiç kendimi böyle bir gün olacak da Türkiye'ye döneceğim falan diye düşünmüyorum yani. Türkiye'de kalacağım maksimum zaman bir ay abi. Çok pahalı.
Onu da söyleyeyim yani.
Hayat mücadelesi. Sen kafanda mentalite şeydi. Gideceğiz, parçalanacağız, eğleneceğiz. Paranı cebine koydun, gittin. Kısıtlı bir zaman, uzun zamandan sonra gittin. Daha buradan çıkarken sendeki motivasyon direkt eğlence üzerineydi. Zaten kafanda az uyuyacağını planlamıştın. Nereye gideceğini planlamıştın birçok yerde.
Evet.
Tatile Vietnam'a da gitsen orada da eğlenirsin. Cebinde parayla, anladın mı? Tatil adı üstünde.
Evet.
Komple yaşamak bambaşka bir şey. Uzun vadede yaşamak 6 ay bile mesela çok bambaşka bir şey. Çünkü sen hiç o ortamları, o insanları, o muhabbetleri görmedin. Oradaki hayat mücadelesini anladın mı? Ben ondan Türkiye'yi sevmiyorum. Yani bu konulara çok giriyorlar. Nerede olursan ol. Oğlum aile içinde bile lan. Aile bile parçalanmış. Yani anladın mı kafa olarak? Ben o yüzden yapamam Türkiye'de. Yani Türkiye'de 6 ay kalsam ben kafayı yerim ha, sana söyleyeyim. Ya çekemem yani muhabbetleri.
Allah Allah.
Vallahi diyorum. Baba stres var, politika var, her <laughs> var.
Herkese stres var da
Din var.
yanlış bir şey söylesen direkt içeri atıyorlar.
Aynen. Kimle ne konuşacağını bilemiyorsun. Ben böyle rahat yaşamam.
Algı operasyonu da çok yapıyorlar.
Yaşayamam ki babacığım. Ya sürekli de gece kulübüne de gidecek, kebap yiyecek halimiz de yok. 6 ay kaldığını düşünsene. Para mı yeter ona? Gittiğim zaman, son iki kere gittiğim zaman hep aileyle vakit geçirdim. Çok fazla aileyle vakit geçirdim.
<laughs> Akrabalarından mı?
Konu baba en sonunda yani konu politikaya geliyor. Konu Türkiye'deki olaylara geliyor falan filan. Abi sıkılıyorum ben yani. Bu kadar bu muhabbeti yapamam ya. Sanmıyorum yani.
Ya şunu da belirtelim arkadaşlar. Burada bak Kanada'da özellikle 5 tane büyük şehir olduğu için çok fazla ekonomi dönmüyor diğer şehirlerde. Amerika gibi değil. Yani Amerika'da Kaliforniya'da da yaşayabilirsin. Gidip Miami'de de yaşayabilirsin. Atlanta'da da yaşayabilirsin. Houston'da da yaşayabilirsin. Ve çevresinde de yaşayabilirsin. Sıkıntı yok. Ama bizde öyle bir şey olmadığı için bizde sadece 5 tane şehir var. Bu 5'inden birinde yaşayacaksın ve 5'i de artık çok pahalı. Benim aylık kuru giderim sade kuru giderim 6000 dolar. Ben 6000 dolar üzerine para yapacağım ki aktivite yapacağım. İşte karımı alıp bir yemeğe götüreceğim. Şeye götüreceğim. Burası da çok pahalı. Bunu da anlamıyorlar insanlar. Ben de buna deli oluyorum.
Babacığım hayat mücadelesi her yerde var. Biz de burada yani öyle şeyiz.
Çok pahalı burası.
Sıkıntılarımızın olduğu zamanlar oluyor. Hep bir mücadele ediyoruz yani. Yani hiç öyle oradan buradan para gelmiyor ya.
Evet, kesinlikle.
Her şey pahalı. Burası da pahalı baba. Yani burada da elektrik pahalı, o pahalı, yeme içme pahalı.
Pahalı yani. O gün şeye gittim ben çocuklarla. Target'a gittim. Target var mı Kanada'da?
Target var.
Ha. Abicim bir şeyler aldık, onu aldık, bunu aldık. Neyse film izleyecektik. Snack, minak bir şey derken. Bak bir tane ekstra yani hani şey. Fazladan ne aldım? Bir tane ekmek kızartma makinesi aldım. 30 dolar falan abi. Öyle dandik bir şey. Bir tane de blanket. Hani böyle film izlerken böyle üzerine koyarsın ya. Battaniye gibi ama ince bir şey.
Hı hı.
Baba 300 dolar para gitti kasada. Ben şok oldum. Ne bir et almışım ne bir şey almışım. Baba yoğurt, meyveli yoğurt işte bilmem ne, içecek, çikolata, zart zurt. 300 kağıt. Çok pahalı lan.
Ben bak sen de tırcılık yaptın. Buradan da bütün meslektaşlarımıza selam olsun izleyenlere. 100 dolarla ben bir hafta geçiniyordum tırda. Yemin ediyorum var ya, alıyordum bitmiyordu. Bahsettim 3 sene önce, pandemiden hemen önce çok güzel geçiniyordum. Abi şimdi 200 dolar var ya, böyle artık para değil yemin ediyorum.
Yemin ederim para değil.
Ama kazanca gelince kazanamıyoruz.
Yok.
Kazanamıyoruz abi. Şu an kazanamıyor. Ben kazanıyorum diyen yalan söylüyor bence. Yok yani.
Çok ciddi rakamlarla kazanman lazım.
Bu kadar fiyatlara girmişken teknoloji alet fiyatlarından da bahsedelim abi.
Abi bahsedelim.
iPhone 14 aldın mı?
Aldım.
Kaçar mı?
<laughs> Kaçar mı?
<laughs> Kaç hafta bekledin abi?
Direkt gittim. Hiç beklemedim. Direkt Apple Store'dan gittim aldım.
Ha doğru, zaten sizin orada ya, Kaliforniya'da.
Direkt gittim aldım.
Biz
Öyle ödemeli değil. Direkt yani. Triko parasını verip aldım yani. Ha, baba yani herhalde.
Oo, keş aldın.
Kim uğraşacak?
Vallahi evet. Aa.
<laughs> Çünkü niye?
<laughs> Borcun varsa ödeme ama.
Çünkü ödeme.
Paran varsa al.
Aynen öyle. Param varsa harcayacaksın babacım. Onu bunu bırak da ben Apple Store'a çok gidiyorum, tamam mı? Hatta YouTube'da bir tane herhalde videom da var. Bu yeni Apple Store. Apple kendine bir bina yaptı.
YouTube'un açık şu an bakıyorum. Aha, sen devam et, konuşuyorum.
Aa, anlat anlat gene bak.
Bakıyorum.
<laughs> Anlat anlat.
Anlat anlat.
<laughs> Ne konuştuğum belli değil. Muhabbeti.
<laughs> Best Buy Amerika elektronik fiyatları.
<laughs> Neyse. Aa, orada bir tane Apple'ın olacak. Apple var. Apple dükkanı var bir tane. Apple Store. Apple'ın yeni binası. Adamlar sıfırdan araziye aldılar. Böyle yuvarlak bir bina yaptılar. Baksınlar ona.
Gördüm. Apple Park.
Apple Park adını da koydular.
Yeni Apple Park kampüsü arkadaşlar. Burada video. 4 yıl önce çekmişsin. 13.000 izlenmiş.
Apple Store'a gittim. İçeri girdim. İçeride kalabalık yok.
O Semih Bey hoş geldiniz. Hı hı.
Semih Bey hoş geldiniz. Onları geçtik zaten. Eski kalabalığı göremedim, anladın mı? Mesela otobüsler geliyordu oraya. Hem Apple'ın binasını geziyor turistler. Hem de işte Apple Store'dan alışverişini yapıyor gidiyorlar. Baba zaten otobüs otobüs turist murist yok. Normal insanlar. Sıra mıra yok. Devasa bir yer. Burada da var ha ekonomik problem. Yani millet böyle o telefon çıktı. Bir kere zaten ne Samsung satabildi yeni telefonunu ne Apple satabildi. Yıkılırdı eskiden. Sabahlara kadar yatmıyor muydu millet kapılarda?
Kapılarda yatıyorlardı ya.
Tabii oğlum bu sefer olmadı bile. Telefonlar niye geç geliyor siparişler? Üretimde de zaten problem var. Ulan Apple Store'a girdim bomboş.
Evet.
Telefonu aldım neyse nakit 1400 dolara yakın parasını ödedim. <laughs> Abicim ondan sonra neyse ofise gittim.
<laughs>
Bir şey daha anlatacağım Apple'la ilgili. Bir alışveriş daha yapmak zorunda kaldık ofise. Ya bunu anlatmamın nedeni niye biliyor musun? Yani eskisi gibi talep yok. Millette eskisi gibi para yok. Millet parasını sahip çıkmaya çalışıyor.
Para yok.
Anladın mı? Ciddi söylüyorum, hayat burada da zorlaştı.
Kaliforniya'da da zorlaştıysa biz ölek o zaman ya.
Baba Kaliforniya çok pahalı lan. Ya hakikaten çok pahalı. Gereksiz bir şekilde çok pahalı. Abi ofiste bizim iki tane bilgisayarın değişmesi lazımdı. Onları zamanında Apple'dan almıştım ben. Bu Mac'ler var ya desktop olarak.
Hı hı.
Tamam dedim, hemen değiştirelim. Girdim abicim Apple'ın sayfasına. Güzelce işte koydum hangisini alacağız. Rengi mengi bilmem nesi. Abi yok, bilgisayar yok. Ne pick-up'a available ne delivery'e available. 2 hafta bekleme var. Abi ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım ya. Hiçbir zaman bak kaç sene Kaliforniya'da kaç tane video attım. Bilgisayar aldım, onu aldım, bunu aldım diye. Neyse order ettik. Bilgisayarlar daha gelecek. Yani 2 hafta mı 3 hafta sonra gelecek bilgisayarlar.
Bugün YouTube'dan bir arkadaşla tanıştık. Mesaj çekti. Abi dedi, ben dedi seni Türkiye'den izliyordum. Buraya geldim Kanada'ya. Seninle görüşebilir miyiz? Dedim kardeşim hemen geleyim, bir sıkıntı yok. Gittim aldım onu. Güzel bir kahve içtik. Yemek yedik. İşte benim tırın yanına gittik falan filan. Ona da söyledim. Ona da söylediğim şey şuydu. Buraya gelen insanlar şu hatayı çok yapıyor. Hemen gideyim bir araba alayım. Hemen gideyim işte pahalı bir şey alayım. Telefonumu yükselteyim. Baba burada o yemiyor. Burada en kötü her evde iki tane araba var. Bir adamın bir kadının arabası var abi. Bizde de öyle. Bizde de iki tane araba var. Yani hemen hemen her evde iki araba var. Araba almak sıkıntı değil. Alıyorsun. Pantolondur, elbisedir. Bunlar çok önemli. Öyle bir fark yaratabiliyorsun ama kimse arabasıyla hava atamıyor. Eğer araban Ferrari şey değilse, Lamborghini falan değilse abi burada arabayla atamam.
Ferrari, Merrari onlar abicim Bugatti, Mugatti değilse araban. Bir 2 milyonluk dolarlık bir araban yoksa hiç atamazsın hava mava. Yani öyle Mercedes'miş, BMW'ymiş, zartmış, zurtmuş geçeceksin o işi baba.
Atamazsın. Yok abi geçelim.
Çıkıyorsun abicim krediyle alıyorsun. Hiçbir şey değil.
Krediyle alıyorsun, ödeyebiliyorsun. Ama şöyle bir şey var.
Ödüyorsun az bir şey down payment veriyorsun, ödüyorsun.
Ben bir de şöyle YouTuber'lara da uyuz oluyorum. İşte 200 bin dolar araba aldım. İşte 100 bin dolara, 80 bin dolara, 50 bin dolara araba aldım. Baba sen 80 bin doları, 50 bin doları cebinden çıkarıp vermedin.
Ha.
Kimseyi burada tamam mı? Sen gittin.
Bir de araba ödemesine çalışıyorsun.
Ha, anladın mı? Verdiğin, aldığın araba senin cebinden sadece 5 bin dolar para çıktı, 6 bin dolar para çıktı. Aylıkta 1000 dolar, 1000 dolar ödüyorsun. O araba bankanın, senin değil. Yani insanları burada böyle kandırıyorlar. Şimdi çünkü Türkiye'de niye? Türkiye'de şöyle bir mantık var. Bir adam araba sürüyorsa o araba onun. Öyle 6 yıllık, 7 yıllık şeyle araba alamıyorsun. Şoförünse kimse o araba onun kardeşim. Ödenmiş. Hani asset.
Doğru. Aynen.
Asset. Türkiye'de asset.
O yüzden değerli arabalar. O yüzden böyle birinin arabası varsa oh wow deniliyor.
Oğlum ben bundan tiksindim ya. Yani bu YouTube'a ben zamanında patır patır video yapıyordum. Var ya sadece şu muhabbetlerden dolayı kestim ha. Gereksiz video yüklüyorlar. Milleti farklı farklı böyle kafalarına bir şeyler sokuyorlar. Hakikaten çok sıkıldım ha. Çok sıkıldım. Babacım burada dediğim Mercedes dediğin senin S-Class 110 bin 120 bin dolar.
Ya şimdi görüyorum bazen
Bunun ödemesi taş çatlasın olsun 1500 dolar. Ulan herif 5000 dolar kazansa anladın mı? Bu arabaya binebiliyor. 5000 dolara kazanır ha.
binebiliyor yani.
Yani garson marson orada burada bir yerde çalışıp 5000 doları kazanır. Bunu kesinlikle araba ödemesine çalışırsın.
Ya en kötü Uber yapsa 5000 dolar kazanıyorsun ha.
Ne oldu? Babacım ben Mercedes S-Class'a biniyorum. Cepte para var mı? Yok. Anladın mı?
Yok işte onu diyorum.
Bir de bizde bu Arap kültürü var. Bu bizim bu şeyi aşamıyor bizim Türkler.
Mal varlığıyla hava atmak.
Ha aynen bu tip şeylerle. Baba Amerika'da kimse umurunda değil lan böyle şeyler. Anca kendi egonu tatmin edersin. Başka da bir olmaz.
Kesinlikle.
Bizde bir tane çocuk çalışıyordu. <clears throat> Hatta Kaan mıydı neydi? Önemli değil yani ismini de verebilirim. Çocuk garsondu abi. Aşağılamak için demiyorum. Biz de oralardan geldik.
Ben de yaptım ama 4 sene garsonluk yaptım.
Yani geliri belliydi yani çocuğun. Adamın altında Porsche var tamam bir tane. Kaan oğlum diyordum yani niye böyle yapıyorsun? Hani paranı save etsen. Yani bütün paran ya bu arabayla şeye gidiyor, kirana gidiyor yani. Arabanın lastiklerini değiştirecek paran yok.
Tabii canım.
Abi diyordu benim tek keyfim bu. Arabam. Ben mutlu mutlu oluyorum. Okey. O zaman kullan abi. Yani demek istediğim adam Porsche biniyordu ha. Yani yaptığı işe göre adam Porsche biniyordu. Türkiye'de böyle bir insan acaba hangi işi yapıyor yani?
Tabii hayalini yaşıyor.
Nasıl bir iş yapıyor da Porsche biniyor anladın mı?
Çünkü Türkiye'deki insan Porsche'un sahibi. Burada o adam çocuk Kaan neyse sahibi değil.
Tabii ödemesi var. Adam diyor zaten açık açık. Ben bu arabanın ödemesine çalışıyorum. Kirama çalışıyorum. Bu kadar.
Tabii. İşte 500 dolar araba aldım. Ya baba 500 dolara burada kimse arabayı almıyor arkadaşlar. Evet satılıyor da o arabayı 500 dolara alıyorsun. Burada mekanikte her hafta 500-500 ödüyorsun.
Pahalı lan mekanikte burada.
Yani mekanik burada çok pahalı.
İşçilik.
Yani tamiri. Burada bir tamir etme yok zaten. Frenin bir şey oldu. Atıyor diski, yenisini alıyor.
Yenisini değiştir. Aynen öyle. Motor mu gitti?
Öyle.
Yenisini koy.
Yenisini koy. Tamir mamir yok. Bir motor zaten 3000 dolar. Yani 3000 dolar işçilikten başka tamir yok. Arkadaşlar burada bir de şöyle bir şey var. Saatlik. Saatlik vuruyorlar. Mesela frenini değiştirecek en basitinden. Frenin parçasına kadar abi 100 dolar. Atıyorum. Freni kaç saatte değiştiriyor? 4 saatte. Saatliğine de 100 dolar alıyorlar.
Evet.
400 dolar da öyle alıyor. 500 dolarlık arabaya kimse binmiyor kardeşim. Kimse gidip de zaten 2002, 2003, 2004 model BMW, Mercedes kimse almıyor. Çünkü o yükün altından kalkamıyorlar.
Ya bir de eline ne geçiyor seni buraya özendirip bunları anlatıp yani. Ben bunu da anlamıyorum yani. Neyi kasıyorsun sen? Yani neredeyse isim vereceğim ha bu YouTuber'lara. Bu konu uzar.
Ben konu uzar gider. Dedikodumuzu verdik. Şimdi ben sana çok güzel bir soru sormak istiyorum. Sorum da şundan dolayı. Ben 4 gün önce bir müşterinin taşıdım. Ev nakliyat işi yapıyorum arkadaşlar. Ya kanalımıza sonuçta hep bizi takip edenler değil, yeni insanlar da geliyordur. Bilgilendireyim. Arkadaşlar ben Kanada'da yaşıyorum. Yaklaşık 16 senedir de bu ülkedeyim. Buranın vatandaşıyım.
Evliyim, iki çocukluyum. Eşim de İtalyan, Kanadalı, yabancı yani Türkçe de bilmiyor. Ben tır şoförüyüm. Kanada ve Amerika arasında mekik dokuyorum. Haftanın 5 günü genelde Amerika'dayım. 2 günü Kanada'dayım. Eve geliyorum. Şimdi nakliyat işindeyim. Amerika'da bayağı bir Amerika ve Kanada'da yani. Kuzey Amerika dediğim zaman ikisini de kapsıyor. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Kuzey Amerika'da arkadaşlar işler çok kötü. Ben de o yüzden kendi işimi değiştirdim ve nakliyat işine girdim. Evden eve taşımacılık yapıyorum tırla beraber. Şimdi neyse geçenlerde bir müşteriye gittim. Onun da videosu var, bant yayını. Semih abi senin de izlemeni istiyorum. İzledikten sonra sana soru soracağım. Arkadaşlar bir ev taşıdım. Gerçekten çok güzel. Adamlar Vancouver'dan, yani Kanada'nın en batısından en doğusuna taşınıyorlar, Halifax'a. Göl manzaralı bir ev alıyor herif. Evini barkını her şeyini satıyor Vancouver'da. Ki Vancouver dünyanın yaşanabilecek ilk 5.
İlk 5, evet ben gittim.
Evet.
Muhteşem bir yer.
Ya dünyanın arkadaşlar, bak Kanada'nın, Amerika'nın değil. Dünyanın yaşanabilecek en güzel 5 şehrinden birisi Vancouver. Adamlar oradan kalkıyorlar. Kanada'nın en yerine Halifax'a gidiyorlar. Ama öyle bir manzaralı bir ev tutuyorlar. Alıyorlar daha doğrusu. 430 bin dolara almış o evi. Bir tane de RV almış. Bu karavan. O gördüğün ev 430 bin dolar abi.
Of, herifin Ram de çok güzel ha. Dodge Ram'ler de bayılıyorum be.
2022 model fully loaded dizel araba 9 yakıyor. 100 kilometrede. Evin manzarasına bak. Göle sıfır.
Muhteşem ya. Sen ne diyorsun?
Muhteşem bir şey ya. Adamlar emeklilik hayatını orada geçecek. Yani ömrünün geri kalan kısmını orada geçecek. Ya dedim ki niye böyle bir şey yaptın? Niye böyle pahalı bir araba aldın? Direkt dediği şey şu. Ya ben dedi uzun yola gidiyorum dedi. Bu hayatta dedi artık dedi sayılı ömrüm kaldı. Arabanın da en iyisini aldım dedi. Çünkü fully loaded almış.
Herif ölmeye yol yapmış.
Aynen VIP. Baba arabanın içi o kadar rahat ki. Uzun yol gidiyorsun. Bir de o RV'lerde şöyle bir şey var abi. Eğer ikisi farklıysa yani araba takıyorsan arkaya, arabanın arkasına taktığın bir şeyin arkasında yatamıyorsun.
Yatamazsın.
Araba seyir halindeyken arkada bulunman yasak. O yüzden ön tarafı almış. İçi de onun bir yatak var. Ondan sonra çift kişilik. Bir tane koltuk takımı var. Koltuk takımı da yatak oluyor. 4 kişi kalabiliyor. Duş var. Tuvaleti var. Bir de şey var. O küçücük şeyin içine o kadar sığdırmış. Ben onu 20 yaşında falan zannettim. Adam direkt şöyle dedi. 2022 model bu dedi.
Aynen öyle onlar.
Eski, eski görünüm. Bunların dedi klasik görünümleri böyle dedi.
Her zaman öyle. Hiç başka renk göremezsin. Hep o renktedir yani onlar. Airstream. Bildiğin hakikaten yani uçak malzemesinden yapılıyor araba.
Uçak gibi.
Aha.
Ha, zaten uçak gibi, mekik gibi.
Küçük onlar. Arkadaşlar bu arada benim kanalı da takip ediyorsanız orada da benim kamp videolarında RV'lerde tanıtmışımdır yani. Onu da söyleyeyim de girip bakarsınız.
Ben şimdi göstereyim bakayım ya.
Ben meraklıyımdır çünkü bu kamp olaylarına falan. Yani ciddi anlamda şunu da söyleyeyim sana. Emekli olduğum zaman bir 6 ay rahat gezerim abi.
Dev lüks karavanlar.
Onu sana söyleyeyim. Bak fazla değil. 6 ay. Bizim kayınpederde vardı. Şey falan var. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi içinde.
Bu şeylerden mi? Açılanlardan mı?
Açanlardan. O işte o fifth wheel. O şeye oturuyor.
Fifth wheel, aynen.
O tırağın arkasına oturuyor.
Tır gibi. Tır gibi yapıyorsun onu.
Aynen tır gibi yapıyorsun. Muhteşem bir şey. Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gariban işi değil ha bu kamp işi.
Pahalı.
Yani otele gitsen daha ucuz yani.
Yok, kesinlikle değil.
Ama muhteşem bir şey ya.
Ama onun da tadı başka.
Tadı bambaşka. Bir tek şeyi kötü onun.
Tadı bambaşka.
O tankları temizleme. Sürekli bir <laughs> yani onların deposu ayrı, temiz suyun deposu ayrı.
Yerleri. Aynen.
Biraz böyle bir bulaşık oluyor o iş. Ama gittiğin her kamp yerinde hemen bağlıyorsun kanalizasyona.
Evet. Hazır zaten.
Suyu veriyorsun arabaya. Bir de sana elektrik de veriyor.
Dek de veriyor sana. Kapının oraya park ediyorsun. Balkonun oluyor böyle.
10 numara 5 yıldız oluyor. Sana söyleyeyim, emekliliğimde abi ben bu kamp hayatını yapmak isterim.
Bir hayalim var. Güzel böyle bahçesi olan büyük bir ev. Eşimle çocuklarımla güzel bir hayat geçirmek istiyorum.
Ben de çocuklarımla, onların çocuklarıyla kalabalık bir aile olmak istiyorum.
Evet. Aa, ne güzel olur.
İnşallah. Hayırlısı olsun be kardeşim.
Hayırlısı be.
Hayırlısı be.
<laughs> Ağlayacağız.
<laughs> Ya bu konuya girelim ama bak ben sana söyleyeyim mi?
Neyse abi.
Bazı şeylerde aslında bunu konuşmak istiyorum. Bu hayata dair şeyleri. Mesela eskiden neler bu kadar benim için önemli olan şeyler artık mesela önemini yitirdi. Bazen diyorum ki herhalde yaştan dolayı da şimdi ben 41 diyorum. 40'ı geçtikten sonra zaten ben başı da attım yani. Bambaşka bir oldum babaya.
O kadar oldun mu abi ya?
Göstermiyorum ama
Maşallah hiç göstermiyorsun.
ciddi söylüyorum. Senelerce peşinden koştuğum şeyler aslında hiçbir şey değilmiş ya. Ulan ne kadar vakit geçirmişim diyorum ya. Ne kadar paramı falan çarçur etmişim. Mesela şimdi bunlar mesela tokat gibi oluyor bana. Mesela daha küçükken, daha gençken mesela insanlar böyle şeyler söylediği zaman aman bu da konuşuyor, tuzu kuru deyip geçiyordun. Adamlar başka bir şey söylüyormuş ya. Yani çok ciddiyim şu anda mesela birçok şeye çok pişmanım mesela. Birçok şeye çok gecikmiş gibi düşünüyorum. Bunu farklı bir zaman konuşuruz diye ümit ediyorum yani.
Bunu bence ikinci bölümde konuşalım. Bunu ikinci bölümde konuşalım. Benim de çok söylemek istediğim şeyler var aslında bu konu hakkında.
Hakikaten, hakikaten minimize ettim birçok şeyi.
Evet, güzel oldu.
Yani değersizmiş yani onlar. Mesela şu emeklilik hayalimiz bile ne kadar güzel değil mi aslında?
Evet.
Çok basit bir şey kurduk.
Çok basit. Yani.
Yani basit yani. Hiçbir şatafat, hiçbir şey yok yani.
Yapılmayacak bir şey değil aslında. Basit. Evet.
Ne aileyle olmak.
Çok büyük bir para ihtiyacı yok. Yani.
Hiçbirimiz demedik ki orada burada sahillerde sıfır sahile sıfır villalarda demedik. Türkiye'de bir ev yaptıracağım dedim mütevazı. 40 dakika mı dedin? 30 dakika arabayla denize gidiyorsun.
Hı.
Baba bu kadar. Ben de dedim ki kamp. Yani bir şey yok. 6 ay kampa gitsem, 3 ay kampa gitsem gerisini çocuklarımla geçirmek istiyorum. Hiçbir şeyi yani onlardan hayatlarının hep bir parçası olmak istiyorum. Yani ayrı bir şey geçmesin, anladın mı? Mesela böyle aile yemekleri olsun, işte kutlamalar olsun. Ayrı kalmayayım ben onlardan. Ya ben onlar burada, ben Türkiye'de veya başka bir şehir, başka bir eyalet. Ben yapamam onu ya.
Tabii canım. Ben de yapamam.
Abicim neyse.
Ama ilk bölümün sonuna mı geldik? Kapatıyor muyuz?
Geldik gibi be.
Hadi geldik. Çok da uzatmayalım ilk bölümden. İnsanların canını çok sıkmayalım. Arkadaşlar ben kendi adıma izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dedikodu TV'de kalın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kanada'dan herkese kucak dolusu sevgiler.
Sevgili dostlar, başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kafanıza hiçbir şey takmayın. Hayat güzel. İkinci bölümde görüşürüz. Sevgiler.
Görüşürüz. Bye bye.